Allah'a yemin ederek söylüyorum. Bugün yeryüzünde içinde yaşadığımız ülke dahil namaz kılmak kesinlikle yasaktır. Bizim camilerde kıldığımız namaz ve gelip birisinin bize boynumuza basmamasını sağlayan namaz şu Kur'an'da anlatılan ve Hz. Ebu Bekir'in ve Resulullah'ın kıldığı namaz olmadığı için boynumuza basmıyorlar. Eğer bu manada biz namaz kılalım bizi camide bir dakika bile bekletmezler. Allah Allah hocam sen de tuhaf bir şey söyledin şimdi. Daha tuhafını söyleyeyim Niye böyle yaparlar biliyor musun? Ispat şu. Bugün Türkiye'de cami hutbelerinde, cami kürsülerinde hiçbir müfti, hiçbir imam, hiçbir vaizin okuyamayacağı ve anlatamayacağı 23 tane ayet vardır. Yasak. Erkek sen okumak. Niçin yasaklandı bu ayet kelimeleri ve niçin yasak? Peki ne yasak değil? Değer Müslümanlar namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, hacca gidin, tam bitti. İşte Müslümanlık bu. Peki siz Türkiye'nin camilerinde, hutbelerde, va vaazlarda tağutu inkar etme diye bir ayet duydunuz mu arkadaşlar? Ben 6 sene imamlık yaptım. 20 sene önce. 6 sene boyunca böyle bir hutbe duydum ne gördüm ne şahit oldum. Peki siz şöyle bir ayet anlatan imam gördünüz mü? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا اَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَيْكَ الْكَافِرُونَ Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Ve men lem yahkum bima enzele Allahu fa ulaike Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. Ve men lem yahkum bima enzele Allahu fa ulaike Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler fasıkların ta kendileridir. Ayetlerini anlatan hangi hocayı görürüz camilerde? Bunların tamamı yasak. Pekala cihad ait kerimesi. Siz cihat ayetini bütün teferruatına göre anlatan bir tane hoca gördünüz mü? Ben görmedim. Şunları anlattılar biz 70 sene boyunca. Siz cihat deyince Allah'ın dininin yeryüzüne hakim olması için yapılan mücadelenin adıdır diye bir şey göremezsiniz. Hiçbir imamın ve müftünün, hiçbir vaizin ağzında bugün Türkiye'de Allah'ın kanunları geçerli değildir. Bu kanunların değişmesi lazımdır. Allah hükmetmelidir diye bir şey göremezsiniz. Yusuf suresinin 40. ayet kelimesi yasaktır. İnil hükmü illa lillâh. Kanun koymak sadece Allah'a aittir. Mustafa Kemal'e ait değildir. Diye bir konuşmacı göremezsiniz. Ela lehul halku vel emru. Ayet kelimesini okuyan bir tane hoca göremezsiniz. Dikkat edin. Yaratmakta, yönetmek de Allah'a aittir diyor Kur'an. Yaratmakta, yönetmek de. Böyle bir ayet okuyamazlar. adam dilini keserler. 600'e tabi devlet memurusun sen. Bitti. Devlet niye hocalara maaş veriyor. Siz bu devletin kanunları beğenmeyin, şeriat sistemi gelsin diye mi veriyor? Hayır, sela okutmak için veriyor. Cuma namazları kıldırsın diye veriyor. Cenaze mevlüt okusun diye veriyor. veriyor. Siz zannediyor musunuz ki camilerde cihat talimatı oluyor yaz tatillerinde? Bir gencin, mesela Diriliş diye bir film vardı değil mi? Ertuğrul Gazi değil mi? Çocuğuna cihat nasıl yapılır? Niçin bu, buraları biz fethediyoruz? Amacımız ve işliyor. Ama biz camide çocuklarımıza İslam nasıl yeryüzüne hakim olur? Kur'an ve sünnet nasıl hakim olur? Aşılayamıyoruz. Yasak camide bunu yapamazsın. E nerede yapacak? Başka yerde yok. Tamam o zaman dolayısıyla her Devletin çizmiş olduğu bir din anlayışı var. Diyanetin kabul ettiği bir din anlayışı var. Bu anlayışa göre sen varsan varsın yoksa yoksun kardeşim. Allah'ın istediği şekilde insanlara din anlat, bir dakika sana vaaz Ben yaşadım, Meram müftülüğünde, Konya Meram müftülüğünde imamlık yaparken, müftü denen belamın bana aynen söylediği şey şuydu, bak evladım sen bizi değiştiremezsin ama biz seni değiştiririz, biz bir devletiz, sen bir fersin. Niye hocam dedim, suçun ne, kabahatin ne, hayırdır? Ne yaptım ki ben yani? Ne yaptım dedim hocam ben yani ne oldu ki? Ulan dedi bana numara yapma, ben kaç haftadır murakip gönderiyorum sana. Müfettiş gönderiyorum sana, sen cami, e, cumalarda bir tane bile devletin mevdi okumuyorsun dedi. Ha öyle mi dedim şu mevzu yani, böyle açıkça konuşsana, en başın söylemiyor. Sana soruyorum dedim bir müftü olarak, sen bana kaç haftadan, hangi haftadan bahsediyorsan bahset, fark etmez. Hangi hafta Filistin'deki kulu kırılan Müslüman çocuklara anlattırma hutbesi gönderdin de ben okumadım. O zaman üniversitede başörtülü kızların sorunları zirve neydi? Hangi üniversiteli kızın sırf inancından dolayı başörtüsünden dolayı okula alınmadığı ile ilgili hutbe günlerinde okul okumadın? Hangi hutbede Allah'ın dininin yeryüzüne hakim olması lazım? Allah hükmeden olması lazım. Nasıl o yaratansa aynı zamanda hükmedendir. Dedim de okumadım. Ey müftü dedim. Anladım dedim. Çıkabilirsin dedim. <laughs> bir hafta sonra bir mektup geldi, sürgün. Kur'an'ın her bir kelimesi hayata geçirilmeye çalışıldığı zaman Kur'an gerçek manada Kur'an olur. Gerçekten ayetlerin inme sebebi ortaya çıkar ama bunu istemiyorlar. Kur'an hikaye kitabı, mevcut kitabı olarak kalsın istiyorlar.